Başladık.
Hadi bay bay.
1, 2, 3.
Yazımın başlangıcında adını diyeyim yani, Filistinliler topraklarını satıyor diye bir başlık attım. Sağ olsun Seher arkadaşımızın yardımıyla. Evet. Bizim ülkemizde ağızda çevrilen bir sakız gibi ön yargı var. Nedir o? Filistin deyince bırak ya, zaten bunlar topraklarını kendileri sattılar. Kendi elleriyle sonlarını hazırladılar. Osmanlı'yı sırtından bıçakladılar gibisine bir takım yalan laflar dolanıp duruyor ortalıkta. Çevremdeki insanlara bir soru yönelttim. Filistin deyince aklına ne geliyor? Birçoğu cevapları aynı verdi. Sanki bir ağızdan çıkarcasına Filistinler bunları hak ediyor dendi. İçimi yakan, beynimi donduran bu soruya cevap aradım günlerce. Girdim internete, ne kadar yazı, makale, video varsa tek tek araştırdım. Meğerse bu ortalıkta dönen işgalci Siyonistlerin o topraklar üzerinde hak iddia etmek için dünyaya yaydıkları en ahlaksız iftira olduğunu öğrendim. Peki soruyorum sizlere. Filistinler topraklarını bu Siyonistlere kendi elleriyle sattılarsa ve Siyonistler büyük paralar ödedilerse o toprakları alıp başka bir ülkeye göç eden Filistinler şimdiki hayatları lüks içinde, ferah içinde yaşamaları gerekmez mi? Neden dünyanın herhangi bir ülkesine sürgün edilen Filistinler hala mülteci kamplarında sefil, aç ve açıkta yaşıyorlar? Bu dudak uçuklatacak paraları kumara mı harcadılar? Yoksa 3-5 ay yiyip içip kampa mahkum mu oldular? Filistinler topraklarını satmadılar. Bugün İsrail'in elde ettiği toprakların belki binde biri parayla satın alınmıştır. Zaten o satanlar da işgalden önce Suriye ve Lübnan'dan Filistin'e göç etmiş Hristiyanlardı. Filistin halkı affetmedi, aralarına kabul etmedi ve bu topraklardan kaçmayı tercih ettiler. Toprakların geri kalanları 48-67 savaşlarında Arap dünyasının Filistinleri adam yerine koymayan bir takım diktatör liderlerin yediği haltlar neticesinde İsraillilerin eline geçmiş topraklardır. Tarih yalanın yalan olduğunu artık bilmeliyiz. Bu insanlar topraklarına hainlik etmedi. O günün Ürdün'ü, o günün Mısır'ı, o günün Arabistan'ın başındaki diktatörler İngiliz uşaklığı yaparak Filistinleri kullanmaya kalktılar. Onlar adına konuştular, anlaşma yaptılar. Birinci Abdullah öleceği 1952 tarihine kadar o topraklarda Filistin kelimesini kullanmasını yasaklamıştı.
Filistinler söz hakkı yoktu ki birbirlerine topraklarını peşkeş çeksin.
Son 15 saniye.
Onlar bu toprakların içinde şehit düşen Muhammed Emin el Hüseyin'in, Musa el Hüseyin'in, Abdülkadir el Hüseyin'in torunlarıdır. Eli sadece taş tutan torunları da dedeleri gibi vatanı için kan döküyorlar, şehit düşüyorlar. Siyonist İsrail Devleti hala Kudüs'ün çevresindeki en yakın dükkan sahiplerini, arazi sahiplerini dudak uçuklatacak fahiş paralar teklif ederek topraklarını ellerinden alma çabasındalar.
Ting tong. Ting dong. Bitti.
En son, en güzel kısmı aslında.
Tamam, tamam. Hadi o şansı verelim değil mi arkadaşlar?
Evet, benimkisi kısa.
Müthiş bir finale hak ediyorsun. Hadi bakalım.
Bu aralar Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya sadece metrelerce yakında bulunan tarihi bir yapının içerisinde su ve meşrubat satarak geçinmeye çalışan bir Filistinli olan Abdurrahman İmad'a dükkanını devretmesi karşılığında tam tamına 24 milyon dolar teklif ediliyor. İmad abimiz gözyaşları içerisinde ben malımı onlara nasip ettirmem, bu vatan için kanımı dökmeye razıyım diye reddediyor. Ve biz de bu küçük boylarıyla ellerinde küçük namlulu silahlı askerlerin karşısına bir taş ile çıkıp direnen koca yürekli çocuklara malımı bu Yahudilere nasip ettirmem diyen babalara hain diyoruz.
Eyvallah.
Bir Japon için fazlası değil.
Gerçekten Türklerin karşısında ilk defa bir konuşma yapıyorum. Şimdiye kadar hep Japonlarla konuşuyordum.
Kudüs'ü, Filistin'i anlatırken İsraillerin ağzıyla konuşmamak lazım. Sizinle alakalı değil dediğim. Mesela ağlama duvarı der çoğumuz. Ama oranın adı ağlama duvarı değil. Nedir? Burak duvarıdır. Dolayısıyla ağlama duvarı dediğinizde İsrail'in amacına hizmet etmiş olursunuz. Filistin, Kudüs'te ağlama duvarının tam karşısında bir yaşlı teyzenin evi vardır. Önüne koyuyorlar açık çek. En son 70 milyon dolar veriyorlar. Evini bize sat. Evin tamamı şu alan kadar bir şey. Vermem diyor, açık çek veriyorlar. Ne yazarsan onu vereceğiz diyorlar. Niye? Tam Burak duvarının karşısı, oradan tünel kazıp Mescid-i Aksa'nın altına girip işte sözde o Süleyman Mabedi'ni çıkarma gibi bir hayalleri var. O hayali gerçekleştirmek için Filistinlilerin 0.1'i evlerini satmıştır. Filistinlilerle ilgili de yanlış bir kanaat var. Filistin'deki her Arap Müslüman değildir. Tabii başka dinlere mensup olanlar da vardır. Onlar evlerini satıp çıkmıştır. Yani Müslümanların ev satması söz konusu değil. Evet, sıra.
Eleştiri yok mu hocam?
Eleştiri, Japon arkadaşımıza eleştiri. Hızlı, evet.
Ben mi?
Eleştiri var mı?
İlk defa Türklerin önünde konuşma yaptım dediniz ya.
Evet.
Ben de nasip olmadı ama Japonların önünde Türkçeden çevirdiğim Japonca bir konuşma yapıp Büyükelçilik bursuyla Japonya'ya gitmeye hak kazanmıştım. Gidememiştim. Şimdi iyi ki gitmedim diyorum. Sizle de geçen hafta konuştuk ya. Ne yazacaksınız diye konuştuğumda ben bilmiyorum. Hissim yok. Hissim kayboldu. Japonlarda his yok. Buna rağmen bence çok güzel yazmışsınız ve çok güzel hissettirdiniz.
Aynen. İşte orada yaşadığım
Biz de ilk
Buna rağmen.
için bende o his yok.
defa burada bir Japon dinledik.
Evet.
Çok enteresan bir Japon gerçekten.
Gerçekten uzun süredir orada yaşadığım için o his yok bende. Yani hani geçen haftaki Mehmetçik'le, Afrin'le ilgili his istediniz ya, ben gerçekten his yok.
Onlarda hiçbir şey yok zaten.
Çünkü yaşamıyorum o hissi ben artık.
Peki.
Onlar gibiyim.
Peki.
Öyle değil, öyle değilsiniz. Öyle olmayın inşallah.
Yazı.
Olmadığını bize gösterdi şu an.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hızlıca başlıyorum.
Yıllardır, yani 17 yıldır yurt dışında yaşıyorum ve şu an 2 senedir Türkiye'ye çok sık gidip geliyorum. Türkiye ile Japonya'yı şu an öyle bir karşılaştırıyorum ki çok fazla eksiklerimiz var, çok fazla artılarımız var. Yani örneğin ben Türkleri dünyanın en agresif insanı, en sinirli toplum olarak görüyorum. Neden derseniz çünkü Japonlar o kadar çok sakin bir insanlar ki yürürken bile sizi böyle kafasını kaldırıp da size asla bakmazlar. Yani bir bayan yanında geçerken bayanın kafasını kaldırıp bakmazlar. Ama Türkiye'de ben yolda geçerken böyle yürüyorum. Acaba ne taraftan gitsem? Çünkü karşımdaki insan benim omuzuma çarpmayı, bana dokunmayı o kadar çok istediğini ben ta 10 metreden hissediyorum. Ama Japonya'da nasıl? 100 metre ya da 500 metre ileriden bile o erkek sizi <laughs> gördüğü zaman, bayanın geldiğini gördüğü zaman adamlar matematik şey yapıyor böyle, düşünüyor.
Ha, çarpmıyor
Acaba ben mi önce geçsem, acaba bayana önce yol mu versem diye düşünüyor. Ama Türkiye'de öyle değil. Ben Türkiye'ye 2 senedir geldiğimden beri omuzlarım ağrıyor, göğsüm ağrıyor.
Şu perdenin arkasından da konuşabilirsiniz. Biraz daha öne doğru çıksanız. Şöyle.
İnanın gerçekten artık omuzlarım ağrıyor. Sokağa çıktığım zaman psikolojim bozuldu Türkiye'de.
Son bir dakika toparlayalım.
Türkiye'de gerçekten psikolojim çok bozuldu. Türk insanı özür dilemeyi bilmiyor. Türk insanı teşekkür etmeyi bilmiyor. Ben Japonya'da tam sürekli teşekkür eden bir toplumdan gelip de buraya geldiğimde, yani ne bileyim birisiyle buluştuğum zaman, bir yere gittiğim zaman ertesi gün sabahı, akşamı günde 3 kere teşekkür ederim. Bir gün önceden yapılan şey için teşekkür ederim. Ama Türkiye'de teşekkür etmek yok. Topladım mı bilmiyorum ama yani özür dilemenizi çok istiyorum. Yani küçük bir mesaj vermek istiyorum. Lütfen her şekilde özür dileyin, her şekilde teşekkür edin. Ben bunu gerçekten çok önemsiyorum çünkü... Buyurun.
Hocam.
Efendim?
Çok heyecanlıyım.
Adamı hasta
Söyleyeceklerim var hocam.
Adamı hasta etmeyin. Evet.
Buyurun.
Şimdi şahsen elimi nereye koyacağımı da bilmiyorum da. Nasıl yapacağım?
Mahallenin bekçisi gibi koy arkaya bağlayan rahat ol.
Şimdi arkadaşımız anlatırken Türkler çok agresif dedi.
Evet.
Sonra geçerken sürekli omuz atıyorlar dedi. Şimdi bana çarpmak için de can atıyorlar dedi.
Evet.
Ben bunun agresiflikle bir ilgisi olduğunu sanmıyorum.
Bu resmen bir sokak tacizi diye görüyorum ben.
Öyle bir anlatış tarzı ki arkadaşın anlatışı, biz sürekli geçerken hop falan böyle gelene omuz gidene omuz. Ben böyle bir ortamdan hiç geçmedim.
Hocam ben geçiyorum.
Özellikle istirham ediyorum. Arkadaş hangi caddede yürüyorsa ben orayı görmek istiyorum. Ama seninle beraber gideceğiz onu.
Japonlar bunu zehirlemiş. Bu derece.
Ama hocam lütfen bak, çoğumuz bayan ve gerçekten hiç başınıza gelmiyor mu böyle bir şey?
Oysa Japonlar sever bizi ya.
Yani gelenler el kaldırsın lütfen.
Bence bak yalnız bir tane cadde var, orayı bulmuşsun, oraya gidip geliyorsun.
Ben tek miyim burada? İnanın bak yalnız değilim. Yalnız değilim hocam.
Tam şaka yapıyorum.
Bir de niye sürekli hocam, niye sürekli özür dileyip teşekkür ediyoruz? Yani bunun bir gerekçesi olması lazım. Merak ettim. Japonlar niye sabah akşam 3 defa teşekkür ediyor, özür diliyor?
Konuyu şuraya bağlayayım.
Yemeklerden önce, yemeklerden sonra hocam.
Daha 8 Mart Dünya Kadınlar Günü geçeli 12 saat oldu. Onun havasındalar.
Evet, özür dilerim.
Onun için biraz daha sakin. Haklısınız efendim. Çok bir alkış da gönderelim. Evet, kim eleştirecek arkadaşımızı? Buyurun.
Ya Veyis hocam şimdi çok genelleme yaptı. Hani ben bir erkek olarak
Şeye takılmayın ya, o biraz bir timing size o kadar.
yani hocam ben şu şekilde söyleyeyim size. Hani ben bir bayana eğer çarparsam özür diliyorum, hani bunu genelleme yapmak ne kadar makul?
Evet.
Hani tartışılır bu. Keşke genelleme yapmasaydınız.
İşte bu özür yok Türkiye'de. Bu özür yok.
Ya hep biz erkekler
Ben göremiyorum.
Yok değil, az,
işte yani ne
Abla
siz az
var?
Yok hiç
derdi
görmüşsünüz.
görmedim. Ya omuzum
Az görmüşsünüz.
Bak bir şey söyleyeyim.
ağrıyor. Bağırıyorum. Ah diyor, bağırıyorum. Gerçekten adam arkasını dönüp bakmıyor. Ben dönüp bakıyorum adama.
Çelme tak. <laughs> Ne yapıyorsun sen diye.
Farkında mısınız bilmiyorum.
Ya
Ben dün 8 Mart'ta biraz bunu fark ettim. Biraz fark eder gibi oldu. Burada lütfen cinsiyetçilik yapmıyorum ya da hemcinslerini de koruyor değilim. Bir tartışmayı da başlatmak istemiyorum. Sadece bir kanaati paylaşacağız, kapatacağız, beraber dağılacağız. Tamam mı? Elinizdeki kalemleri falan çantanıza koyduktan sonra. Aramızdaki, Türk toplumundan bahsediyorum. Aramızdaki 3-5 katilin, 3-5 değil yani. 2017'de yine 300 küsur kadın öldürüldü. Veya sevgilisini bıçaklayanların, dayak atanların, 1000 tane erkek yüzünden, 5000 tane erkek yüzünden, hatta 10.000 tane erkek yüzünden Türkiye'de ve dünyada gittikçe bir kadın faşizmi büyümeye başladı. Tekrar söylüyorum, lütfen yanlış anlamayın, centilmence konuşmaya çalışıyorum. Fakat bu bir 10.000 tane erkek yüzünden mesela çocuklarıyla görüştürülmeyen erkekler derneği var.
Harbiden 60.
Ayfer Erginoğlu. Zehra Nur Öztürk.
Ayfer Erginoğlu. Arap. Arap.
Yusuf Çebi.
Biraz geride dur.
Yazarlık eğitimi aldım ve bitirdim. Katılım belgesini hak kazandım. Ve hediye olarak da, ödül olarak da Kudüs'e gidiyoruz.
Züleyha Sarıkoç.
Evet. Sen 17 sene Japonya'da yaşa, gel buraya bir arada, bir derede hem sertifika al, hem bir sürü bilgi al, hem de Kudüs'e gitmeye hak kazan.
<laughs> Aynen.
Yani böyle bir ödül.
Rüya gibi.
Evet, rüya gibi, nereden nereye?
Evet ya. İnşallah çok güzel bir gezi olacak.
Beraber gideceğiz inşallah. Hayırlı yolculuklar.
İnşallah çok manevi bir gezi olacak.
Evet, bu her şeyin daha başlangıcı.
Teşekkür ederim belediye başkanına.
İnşallah çok daha güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Biliyorlar. Bir de denek mesafesinde şu anda kök hücre tedavisi yapıldı. Kök hücre tedavisinden sonra hiç başını oynatamayan, başını kaldıramayan Ömer Faruk kardeşimiz şu anda başını kaldırabiliyor, sağa sola bakabiliyor. İnşallah Rabbim ona şifa nasip eder. Tabii çok acı bir şey, bir anne, bir baba ki babası da sizin camiadan, medya mensubu kardeşimiz. Bir anne, bir baba için çok büyük bir imtihan. Biz hep beraber gayret ediyoruz, hep beraber destek veriyoruz. Esenler'de herkesin gerçekten ortaya koymak istediği bir değer varsa biz buna kadar bu değerin ortaya çıkmasında elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Esenler çok değerli çünkü bizim için. Esenler gerçekten çok değerli. Bugün Türkiye dünyada küresel güçlere karşı dimdik ayakta duruyorsa Esenler halkının verdiği destekle ayakta duruyor. Bunu kimse inkar edemez. Bugün Türkiye küresel güçlere karşı
Ağırlıyorum hocam. Gene sağlıklı, mutlu nice yaşlara.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Süleyman hocamıza sürpriz doğum günü yaptık. Veys hocamız da bize katıldı. Bizi onore etti.
Sana bir mesaj olduğunu söylemiştim.
Hocam demin videoya çekememişim. Tekrar <laughs> doğum gününüz kutlu olsun.
Ne söylemiştim?
Evet, tekrar yakıyoruz.
Sonra birbirimize yedirecek miyiz?
Yok artık. O olmasın yeter.
Sağlıklı, mutlu nice yaşlara hocam.
Bu kadarını ancak becerebiliyoruz.
Videodaydı. Ya. Evet, ben videoya devam etmeye.
Arkadaşlar çok incesiniz, çok naziksiniz, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Onore ettiniz. İyi ki sizinle tanıştık.